Vatanını seven hiçbir vatandaşım endişe etmesin. Zarara uğratılan esnafım, mağdur edilen vatandaşım endişe etmesin. Biz bu vandallığın, bu barbarlığın, bu çirkinliğin hesabını soruyoruz. Sormaya da devam edeceğiz. Ve hiç kimsenin işlediği suç yanına kar kalmayacak. İşte birisi çıkmış Londra'da İstanbul'un artık kurtarıldığından bahsediyor. Orada açıklamalar yapıyor. Tabii bütün bunlarla ilgili de hukuk yollarını çalıştıracağız. Bu da sözde sanatçı. Bunlara karşı bizim bu adımları atmak da hukuki bir görevimizdir. Bu adımları atacağız. Almış eline megafonu, orada sanatını icra ediyor. Ve bunun da hesabını vermesi lazım. Değerli kardeşlerim, masum gerekçelerin arkasına sığınıp suç işleyenler asla cezasız kalmayacak. Millet iradesi ucuz değil. Milletin iradesini gasp etmek de o kadar kolay değil.